Merhabalar, Ev Yemekleri Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik ve lezzetli kabaklı tavuk köftesi tarifini paylaşmak istiyorum. Gerekli malzemeler: iki yüz gram tavuk kıyma, bir adet rendelenmiş yeşil kabak, beş altı dal yeşil soğan, bir tutam maydanoz, bir tutam dereotu, iki çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı köri ve köftelerimizi kızartmak için bir çay bardağı sıvı yağ. Buyurun başlayalım. İlk olarak geniş bir kabın içine rendelenmiş kabağımızı, ince doğranmış yeşil soğanımızı, dereotu ve maydanozumuzu ekleyip biraz karıştırıyoruz. Ve üzerine tavuk kıymamızı ve baharatlarını ekleyip elimizle fazla sıkmadan güzelce yoğuruyoruz. Tavamıza sıvı yağını döküp yağımızın biraz ısınmasını bekliyoruz. Ve elimizi hafif suyla ıslatıp biraz harcımızdan alıp köftelerimize şekil veriyoruz ve tavamıza dizip her iki tarafını güzelce kızarana kadar kızartıyoruz. Ve kızarmış olan köftelerimizi fazla yağını çeksin diye kağıt havlu koyduğumuz tabağımıza alıyoruz. Ve gördüğünüz gibi kabaklı tavuk köftemiz hazır. Tadı inanılmaz lezzetli ve yapımı oldukça kolay, nefis bir köfte oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Umarız hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi destekleyebilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.